Evet arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi dün çok fazla story atamadım. Çok soru gelmiş bununla ilgili. Story atamadım çünkü...
Ne oldu? Ne oldu? Neden story atamadın? <laughs> Neden atamadın?
İnsan bildiği şeye güler mi? Bunun olacağını biliyordum ve güldüm.
Günaydın, ne yapıyorsun? Afiyet olsun, vallahi ben kahvaltı edemedim. Sen benim yerime de ye. Ay canım benim ya. Ay maşallah güzel.
Anıl artık bu bacağını bırakıp başka yerlerini mi sakatlasan? Hep bu bacağını sakatlıyorsun.
Hayır canım, birazcık erotizm kattım sakatlığıma. File çoraplar falan. Olmamış mı?
Bence çok yakışmış. <laughs>
Kanka çikolata?
Vallahi bayılırım ya.
Vallahi mı? Varsın Anıl. Neslihan, şimdi diyetisyenimiz bir challenge başlatmış. Hangimiz daha hızlı zayıflarız diye. Sen ne düşünüyorsun? <laughs> Sen. Ye. Ye. <laughs> Hadi size soruyoruz. Kim daha çok zayıflar?
Çekemez.
Ya ben ben de setteyim. Beni niye çekmiyorsun deyip sonra <laughs> beni beni çekemezsin diyemezsin ya.
Ama dayı gibi görünüyor. <laughs> O yüzden beni çekemez. Bir şey söyleyeceğim. Sen orada yalnız değildin. Niye öyle bir story koydun? Ben de buradayım.
Yan ama sen hazırlıktaydın.
Hayır değildim.
<laughs> Lan video yalan mı söylüyor?
<laughs> Evet.
Sen bayağı hazırlıktaydın. Beni yalnız bıraktın.
Biz buraya beraber geldik mi? Geldik.
Geldik ama sonrasında beni yalnız bıraktın.
Benim saçım ya zorla.
Küfür olmayan ama küfür yerine geçecek bir kelime.
İşte bu hep olmak istediğim prenses. Ama bu birazdan barbunya pişirmeyeceğim anlamına gelmiyor. Prenses de olsan o soğanlar doğranacak. Üf ya.